Dördüncü Risale olan dördüncü mesele. Bismihi ve min şeyin illa yusebbihu bihamdih. İhvanlarıma medar-ı intibah bir hadise-i cüziyeye dair bir suale cevaptır. Aziz kardeşlerim, sual ediyorsunuz ki cami-i şerifinize cuma gecesinde sebepsiz olarak mübarek bir misafirin gelmesiyle tecavüz edilmiş. Bu hadisenin mahiyeti nedir? Neden sana ilişiyorlar? El cevap, dört noktayı bil mecburiye eski Said lisanıyla beyan edeceğim. Belki ihvanlarıma medar-ı intibah olur, siz de cevabınızı alırsınız. Birinci nokta. O hadisenin mahiyeti, hilaf-ı kanun ve sırf keyfi ve zındıka hesabına, cuma gecesinde kalbimize telaş vermek ve cemaate fütur getirmek ve beni misafirlerle görüştürmemek için bir desse-i şeytaniye ve münafıkane bir taarruzdur. Garayiptendir ki o geceden evvel olan perşembe günü tenezzüh için bir tarafa gitmiştim. Avdetimde güya iki yılan birbirine eklenmiş gibi uzunca siyah bir yılan sol tarafımdan geldi. Benim ile arkadaşımın ortasından geçti. Arkadaşıma o yılandan dehşet alıp korktun mu diye sordum. Gördün mü? O dedi, neyi? Dedim bu dehşetli yılanı. Dedi yok görmedim ve göremiyorum. Fesubhanallah dedim. Bu kadar büyük bir yılan ikimizin ortasından geçtiği halde nasıl görmedin? O vakit hatırıma bir şey gelmedi. Fakat sonra kalbime geldi ki, bu sana işarettir, dikkat et. Düşündüm ki gecelerde gördüğüm yılanlar nevindendir. Yani gecelerde gördüğüm yılanlar ise, hıyanet niyetiyle her ne vakit bir memur yanıma gelse, onu yılan suretinde görüyordum. Hatta bir defa müdüre söylemiştim. Fena niyetle geldiğim vakit seni yılan suretinde görüyorum, dikkat et demiştim. Zaten selefini çok vakit öyle görüyordum. Demek şu zahiren gördüğüm yılan ise işarettir ki, hıyanetleri bu defa yalnız niyette kalmayacak. Belki bilfiil bir tecavüz suretini alacak. Bu defaki tecavüz çendan zahiren küçük imiş ve küçültülmek isteniliyor. Fakat vicdansız bir muallimin teşvikiyle ve iştirakiyle o memurun verdiği emir, cami içinde namazın tesbihatındayken o misafirleri getiriniz diye jandarmalara emretmiş. Maksat da beni kızdırmak, eski Said damarıyla bu fevkal kanun sırf keyfi muameleye karşı kovmak ile mukabele etmekti. Halbuki o bedbaht bilmedi ki Said'in lisanında Kur'an'ın tezgahından gelen bir elmas kılınç varken elindeki kırık odun parçasıyla müdafaa etmez. Belki o kılıncı böyle istimal edecektir. Fakat jandarmaların akılları başlarında olduğu için hiçbir devlet, hiçbir hükümet namazda, camide, vazife-i diniye bitmeden ilişmediği için namaz ve tesbihatın hitamına kadar beklediler. Memur bundan kızmış, jandarmalar beni dinlemiyorlar diye kır bekçisini arkasından göndermiş.
Fakat Cenab-ı Hak beni böyle yılanlarla uğraşmaya mecbur etmiyor. İhvanlarıma da tavsiyem budur ki, zaruret-i katiye olmadan bunlarla uğraşmayınız. Cevabul ahmak-ı sukut nevinden tenezzül edip onlarla konuşmayınız. Fakat buna dikkat ediniz ki, canavar bir hayvana karşı kendini zayıf göstermek, onu hücuma teşcih ettiği gibi, canavar vicdanı taşıyanlara karşı dahi dal kavukluk etmekle zaaf göstermek, onları tecavüze sevk eder. Öyleyse dostlar müteyakkız davranmalı. Ta dostların lakaytlıklarından ve gafletlerinden zındıka taraftarları istifade etmesinler. İkinci nokta. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ ayeti kerimesi fermanıyla zulme değil yalnız alet olanı ve taraftar olanı, belki edna bir meyledenleri dahi dehşetle ve şiddetle tehdit ediyor. Çünkü rızayı küfür küfür olduğu gibi zulme rıza da zulümdür. İşte bir ehli kemal, kamilane şu ayetin çok cevahirinden bir cevherini şöyle tabir etmiştir. Muin-i zalimin dünyada erbabı denaettir. Köpektir zevk alan sayyadı bir insafa hizmetten. Evet, bazıları yılanlık ediyor, bazıları köpeklik ediyor. Böyle mübarek bir gecede, mübarek bir misafirin, mübarek bir duadayken, hafiyelik edip güya cinayet yapıyormuşuz gibi ihbar eden ve taarruz eden, elbette bu şiirin mealindeki tokada müstahaktır. Üçüncü nokta. Sual. Madem Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle ve nuruyla en mütemerrit ve müteannit dinsizleri ıslah ve irşad etmeye Kur'an'ın himmetine güveniyorsun, hem bil fiilde yapıyorsun, neden senin yakınında bulunan bu mütecavizleri çağırıp irşad etmiyorsun? El cevap, usul-i şeriatın kaide-i mühimmesindendir. Er-râzı bil-zarar la yunzarû leh. Yani bilerek zarara razı olana şefkat edip lehinde bakılmaz. İşte ben çendan Kur'an-ı Hakîm'in kuvvetine istinaden dava ediyorum ki, çok alçak olmamak ve yılan gibi dalalet zehirini serpmekle telezzüz etmemek şartıyla, en mütemerrit bir dinsizi birkaç saat zarfında ikna etmezsem de ilzam etmeye hazırım. Fakat nihayet derecede alçaklığa düşmüş bir vicdan ki, bilerek dinini dünyaya satar ve bilerek hakikat elmaslarını pis, muzır şişe parçalarına mübadele eder derecede münafıklığa girmiş insan suretindeki yılanlara hakaykı söylemek, hakaika karşı bir hürmetsizliktir. Ketalik-i durari fi anakıl bakar darbi mesele gibi oluyor. Çünkü bu işleri yapanlar kaç defa hakikati Risale-i Nur'dan işittiler ve bilerek hakikatları zındıka dalaletlerine karşı çürütmek istiyorlar. Böyleler yılan gibi zehirden lezzet alıyorlar.
Dördüncü nokta. Bana karşı bu yedi senedeki muameleler sırf keyfi ve fevkal kanundur. Çünkü menfilerin ve esirlerin ve zindandakilerin kanunları meydandadır. Onlar kanunen akrabasıyla görüşürler, ihtilattan men olunmazlar. Her millet ve devlette ibadet ve taat tecavüzden masundur. Benim emsallerim şehirlerde akrabalarıyla ve ahbaplarıyla beraber kaldılar. Ne ihtilattan, ne muhabereden ve ne de gezmekten men olunmadılar. Ben men olundum. Ve hatta camime ve ibadetime tecavüz edildi. Şafiilerce tesbihat içinde kelime-i tevhidin tekrarı sünnet iken bana terk ettirilmeye çalışıldı. Hatta Burdur'da eski muhacirlerden Şebap isminde ümmi bir zat, kayınvalidesiyle beraber tebdil hava için buraya gelmiş. Hemşehrilik itibarıyla benim yanıma geldi. Üç müsellah jandarma ile camiden istenildi. O memur, hilaf-ı kanun yaptığı hatayı setretmeye çalışıp, affedersiniz, gücenmeyiniz, vazifedir demiş. Sonra haydi git diyerek ruhsat vermiş. Bu vakaya sair şeyler ve muameleler kıyas edilse anlaşılır ki, bana karşı sırf keyfi muameledir ki, yılanları, köpekleri bana musallat ediyorlar. Ben de tenezzül etmiyorum ki onlarla uğraşayım. O mızırların şerlerini def etmek için Cenab-ı Hakk'a havale ediyorum. Zaten sebebi tehcir olan hadiseyi çıkaranlar şimdi memleketlerindedirler ve kuvvetli rüesalar aşairlerin başındadırlar. Herkes terhis edildi. Başlarını yesin dünyalarıyla alakam olmadığı halde beni ve iki zat-ı ahari müstesna bıraktılar. Buna da peki dedim. Fakat o zatlardan birisi bir yere müftü nasb olunmuş, memleketinden başka her tarafı geziyor ve Ankara'ya da gidiyor. Diğeri İstanbul'da kırk binler hemşehrileri içinde ve herkesle görüşebilir bir vaziyette bırakılmış. Halbuki bu iki zat benim gibi kimsesiz yalnız değiller. Maşallah büyük nüfuzları var. Hem, hem... Halbuki beni bir köye sokmuşlar, en vicdansız insanlarla beni sıkıştırmışlar. yirmi dakikalık bir köye altı senede iki defa gidebildiğim gibi, o köye gitmek ve birkaç gün tebdil hava için ruhsat verilmediği bir derecede beni muzahaf bir istibdat altında eziyorlar. Halbuki bir hükümet ne şekilde olursa olsun kanunu bir olur. Köyler ve şahıslara göre ayrı ayrı kanun olmaz. Demek hakkımdaki kanun kanunsuzluktur. Buradaki memurlar nüfuzu hükümeti araz-ı şahsiyede istimal ediyorlar. Fakat Cenab-ı Erhamur Rahim'ine yüz binler şükür ediyorum ve tahdis-i nimet suretinde derim ki, bütün onların bu tazyikat ve istibdatları, envar-ı Kur'aniyeyi ışıklandıran gayret ve himmet ateşine odun parçaları hükmüne geçiyor. İş'al ediyor, parlatıyor.
Ve o tazyikleri gören ve gayretin hararetiyle imbisat eden o envar Kur'aniye, Barla yerine bu vilayeti, belki ekser memleketi bir medrese hükmüne getirdi. Onlar beni bir köyde mahpus zannediyor. Zındıkların ramını olarak, bilakis Barla kürsi ders olup, Isparta gibi çok yerler medrese hükmüne geçti. Elhamdülillahi hâzâ min fadlı Rabbi.